Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam ciğerle fasulye yaptık. Bulamaç çorbası yaptık. Ama çekim yaparken e, malzemelerimizi gösterdik. Telefonumuzda çekim yaparken bir hatadan dolayı e, şeyler silindi. Ve şöyle buradan itibaren size göstermeye çalışacağız. Bizler de çok üzüldük. Çünkü çok güzel bir şey tarif verecektik. Ama işte patatesimizi kızarttık. Ciğerimiz oluyor. Bulamaç çorbamız. Şöyle. Bunların hepsinin detayını vermiştik. İşte hatadan dolayı silindi. Şimdi tekrar şöyle işte bu şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar çorbamıza ilk önce suyunu kaynattık. Onun üzerine bir bardak e, çay bardağıyla pirinç koyduk. Onun üzerine de un ilave ettik. Karıştırdık ve kaynamasını bekliyoruz. Piyazımız da oluyor. Bunu da çorbaya koyacağız. E, ciğerimizde ilk önce patatesimizi kavurduk. Sonra ciğerimizi unla harmanladık ve ciğerimizi şimdi kavuruyoruz. Çok güzel bir tarif olacaktı ama teknik bir şeyden dolayı şeyimiz gitti. Çektiğimiz altı yedi dakikalık bir bölüm silindi. Ve tekrar çekime başladık. Şöyle şu şekilde ama bunun da çok kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şöyle ciğerimiz. Bunda da fasulyemiz var. Şöyle taze fasulye. O da kaynıyor. Piyazımız çorbaya koyacağız. Piyazımızı. Bu da ciğerimize karabiberini attık. Biraz kırmızı biber atıyoruz. Şöyle. Evet, şöyle arkadaşlar. Çorbamız, ciğerimiz.
Evet arkadaşlar, patatesimizi kızarttık ilk önce. Ondan sonra ciğerimizi şey yaptık. Şimdi ikisini harmanlayacağız. Yani karıştıracağız. Onun üzerine de şöyle maydanozla soğanı üzerine ilave edeceğiz. Şöyle şimdi karıştırıyoruz. Şöyle piyazımız da oldu. Çorbamız da yavaş yavaş koyulaşıyor. Şöyle. Evet, ciğerimiz şöyle oldu arkadaşlar. Bu da fasulyemiz şöyle. Bir de çorbamız. Piyazımız da hazırlanıyor çorbanın üzerine. Evet arkadaşlar, çorbamız doldu. Piyazını koyacağız. Onu da biberini attık. Piyazını da koyalım. Bulamaç çorbası arkadaşlar. Bu eskilerden gelen bir yemek.
Bizim Kastamonu'nun bulamaç çorbası. Bu da taze fasulyemiz. O da kaynıyor. Evet, ciğerimiz hazır. Şimdi artık servis tabaklamaya başladık. Evet, ciğerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle. Şimdi de fasulyemizi koyuyoruz. Şöyle arkadaşlar, çorbamız da hazır. Evet arkadaşlar. Şöyle yemeğimiz sunumu da şey sunuma hazır arkadaşlar. Artık gönül ferahlığıyla yiyebiliriz. Çünkü yemeklerimiz hazır. Ee, bunların tariflerini tam baştan aldık ama arkadaşlar demin de dediğimiz gibi e, çekimde bir hata oldu. Çektiğim e, görüntü silindi. Ve biz de artık mecbur yarıdan başladık ve pişmiş halini size gösterelim diye şey yaptık. En azından hani bu videomuzu e, gönderelim şeyinde. İnşallah bizi hatamız varsa affedin. Bu akşamlık bu kadar. Arkadaşlar bizim takip edin. Lütfen abone olun. Videolarımızı paylaşın. Bizlere lütfen desteğinizi verin. Herkese selamlarımı iletiyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Saygılar, sevgiler diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar.